Lan. Lan. Merhaba arkadaşlar, BoşKutu herkese merhaba, ben Ömer. Bugün sizlerle Papers, Please'in ikinci bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz diyecektim ki gün 3'teydik. <clears throat> Ben oyunu birden şuradan bir yerden çıktım, yani bir şey yaptım, kaydetmemiş. Ben bir daha oynadım. 110, 115 liram var. Farklı, ondan farklı çünkü. Şu ikisini böyle kapattım falan. Şimdi şu ikisini kapatayım, param çoğalsın. Arkadaşlar böyle ya da vereyim ya. Bütün ailemi koruyacağım mı? Hayır. Amcamla kaynanamı öldüreceğim yani. <clears throat> Gelin gelin. Daha sonra güvenlik önemli olan artı vatandaş kimlik kartını bilgini göstermek zorunda, yabancı giriş geçebilir, giriş izni sunmaları gerekiyor. Artık giriş izni, giriş bileti değil yani. Temel kurallar: yabancıların giriş izni. Arstotzkalarında kimlik kartına gerek var. 2 ay kalacaksın, ziyaret mi dedin, adamsın. Şunlara hemen bakalım. Tipinde uyuşuyor. Pasaport, kimlik kartında uyuşuyor. Sen geçebilirsin. Biz tam buradayız yani, koleji falan. Üstündeyiz biz. 2 ay kalacaksın. Çalışmaya geldin. Uyuşuyorlar mı? Uyuşuyorlar. Cins erkek. Thomas Sergin. Hı. Ama sen de geç. Problem çıkartma lan. Yürü. Evren lütfen. Geliş amacınız ne bileyim, ziyaret falan ne kadar söyledi. Gerizekalı herif. Yürü git lan. Gerizekalı. Saçmalık diyor. Bir çık.
Selamun aleyküm. Bu salonda pasaport yok Allah'ım ya. Şimdi yürü git. Salak ya, pasaportunu çaldıysalar ben ne yapayım? Evet teyze, sen geçemeyeceksin. Dedim ben sen geçemeyeceksin diye. Teyze üzgünüm ya. Gel gel. Of tipe bak lan. Astroskop kimlik kartı da sen buna hiç benzemiyorsun, kusura bakma da. Benzemiyorsun cidden. Uyuşmayı ver ya. Uyuşma. Sorun gitti cidden ha. Şunlar şurada dursun. Ben sana izni vereyim, sen git hadi. Evrak var lütfen. Giriş amacın ne lan? 90 gün. 3 ay desene geri zekalı direkt. Kadınsın. Tutuyor. Republika'da La Serend diye bir yer var mı? Var ve sen yürü git yani ben. Ne diyeyim sana, hadi git. Çıkartmadan git buradan. Of. Geçersiz isim mi? Vay kanka, yine mi geldin sen? Kanka bu olmamış ya. Güzel çizememişsin ya. Fotoğraf tamam. Kanka böyle bir yer yok ki. Kobristan'da diye bir yer yok yani. Burayı damgala yazmış ya. Kafasız bu adam.
Önün alıyor bu diyor. Gerizekalı. Dayı bir de bura küçük ki yani oradan da anlaşılıyor. Kobrastan ne abi? Kobristan o gerizekalı. Bir de pasaportun üstüne çiçek çizmiş. Şimdi evraklar lütfen. 90 kilosun, 1.80 misin, 1.80'sin, veri uyuşuyor, doğum tarihin tamam. Bu tamam. Arzdoskoz'da Paradizma diye bir yer var. Hadi yürü git. Ah başım. Evraklar lütfen. Hırsız mısın lan terörist? Yürü git, ben sana niye güveneyim ya? Üf, yine mi uyuşuyor ya? Batı Grestin Koleçya. SGT SGT. Şurada uyuyor. Hadi yürü git Koleçyalı terörist. Problem çıkar. Bu da saçı dikmiş gelmiş. Emo. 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 Pala bıyıklı dayım, sen benziyorsun ya. 2 ay sürecek. Ziyaret edeceksin. Bitişin var. Bitiş. Erkeksin, Batı Grestin, Koleçya. Seni bir iyi bir inceleyelim. Koleçya, Batı Grestin. Tamam dayı geç. Al. Problem çıkartma. Lan. Püh, o da baktık biz. Baktım ben ona. Allah Allah. Bakmıştım ben ona ya. Vermiyorum lan yiyecekli ısınmayı. Geberin. Sen kaçtın mı lan? Vinci Lester. Sen bittin oğlum, ben seni yakalamaz mıyım şimdi? Hadi hızlı yürü azıcık.
Toton'u kaldır ya. Artık şüpheli kişiler tutuklama yetkiniz bulunuyor. Tutuklama seçeneği kullanabilerek uyuşmazlık işaretleyin. Hadi gelin. Her şey aynı, yine sadece tutuklama yetkim var. Evraklar lütfen. Şunu şuraya alalım. Ziyaret ne kadar süreyle? Birkaç ay. Birkaç ay. Bir 3 aya değiyor mu? 3 aya değiyormuş. Gir şuraya. SGT'lere bakalım. Uyuşuyor. Uyuşuyor. Zaten ilk gelenler hep geçebiliyor diyecektim ki pasaport numarası uymuyor lan. Beni tutuklama dedi yani. Daha önce diyecektin onu dayı. Vay hacı nasılsın? Da sen geçmiştin zaten. Tamam, 1-2 gün. Okey. Şuna da bakalım. Boşma. Aa hacı ne yaptın ya? Ben de meşgulüm. Benim de evde oğlum var. Beni bekliyor. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Aktarmalı yolcusun. 1-2 hafta kalacaksın. Şöyle bir bakalım. Evet, şöyle bakalım. Vinciler Staret, Vinciler Staret. Bir dakika lan. Vay şerefsiz. Gel oğlum buraya sen. Bittin lan. Hıyar. Za yakaladım seni. Gözaltına geber hayvan ol hayvan. Küfür etme lan. Destait. That. Terbiyesiz. Saçın şekil. Ne kadar söyleyeli birkaç ay kalacaksın. Okey bilet. Bir dakika, tutuyor mu la bu? Tutuyormuş. Bu tutuyor mu? Bu da uyuşuyor. Erkek misin lan sen? Bir dakika. Import'ta öyle bir yer var mı? En Hayyan varmış. Hadi dayı geç hadi, uğraşamam seninle. Osman.
Bakalım böyle. İyice bakalım. Araştırayım şerefsiz. Tamam. Natalie Shingleton var Birleşik Krallık. Hadi git ya. Seninle mi uğraşacağım? Yürü git lan. O ne lan terbiyesiz. Ne? Güzel yani. Aktarmalı yolcusun. Yalnız 2 hafta kalacaksın. Dayı öyle mi? Bak hemen yakaladım seni, gördün mü? Ama dayı yazan biri nasıl hata yapabilir ya? Öyle şey mi olur? Ya bak şimdi seni öyle bir yakaladım ki. Gözaltı getir ya. Hadi ya. Yürü git lan. Bu sen değilsin. Bir de sen kadın değilsin. Geri zekalı mıyım ben? Karı değilsin oğlum sen. Yürü git lan, sen karı değilsin. Gelmiş bizi kandırmaya çalışıyor şerefsiz. Evrakların lütfen. Çok güzel bir gün de bakalım geçebilecek mi? Hayvan ayı. Aa. Ama ben buraya bakıyorum bir dakika. Bir dakika ya. Sende kesin bir şey var. Yok lan sende ciddi ciddi bir şey. Hadi git. Hemen arkanda işin var. Bu mu? Tipsiz la bu. Geçmedi dayım. Kaldı öyle. De gerizekalı, senin giriş iznin yok ki.
Ya yürü git teyze, neyin kafasını yaşıyorsun ya. Geber. Gerizekalı, o zaman belgeni kontrol etseydin. Aktarma. Bir iki gün sürecek. Bakalım şöyle veri uyuşuyor, veri uyuşuyor. Batı Grestin, Koleçya. Sen kimi kandırıyorsun? Koleçya'da Batı Grestin varmış, tamam. Hadi geç. Problem çıkartma içeride. Şu var şu ikisi. Şu var şu ikisi. Şu ezik de. İkisi var işte. Bir vurur sana. Ziyarete geldin de teyze. Birkaç hafta duracağım dedi şerefsiz. Gidin la gidin. Birkaç hafta bir ay mı? Karı mısın lan sen? Sen de iyi bir incilik son kişisin zaten. Obristan'da Skal diye bir yer var mı? Obristan. Skal var, hadi teyze geç ya. Üf, senle mi uğraşacağım? Kes. Kes. Yürü git. Problem çıkartma. Niye oğul hasta oluyor ki? Güzel şarkı. Müfettiş Çalışma Bakanı göçmen işçiliğin kontrolü için yeni bir düzen. Tamam. Şunu bak, çalışma izni getirecek demedim mi? Yarım sene. 6 ay çalışma kafesi. İlk gelenler her zaman geçer. Yeni bir kural geldiğinde bunu unutma. Yeni bir kural geldiğinde ilk gelen her zaman geçer gençler. Sen buna benziyorsun. Hep ben seni karıştırıyorum ama.
Ha, burada çok araştıracak şey var da. Hepsini nasıl araştırsın? Hadi git. Bana ne? Bunu niye vermedin bana? Uğraşmam ben öyle şeyle. Bu ne lan, tövbe bismillah. Ha, sen bu değilsin, sen kimi kandırıyorsun lan? Al, ver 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 ver, parmak izi ver. Ya 1.75 misin lan sen? Orchiver Vanor. Arstotzka'da Orchiver Vanor diye bir yer var mı? Var. Şimdi nasıl EGT'leri kontrol ettim mi? Hadi geç Arstotzka vatandaşı. Selamünaleyküm. Çocuk kocanla yaşamaya geldin de senin giriş iznin nerede? Ya gel, versene geri zekalı. Allah'ım ya Rabbim ya. Geç sen teyze. Aynen geç. Senden de kurtulak da bir git, Allah'ını seviyorsan bir git. Bunda da sorun çıkmadı. Ana kanka nasılsın kanka? Georgie kanka nasılsın? Bu sefer her şeyim tam dedin de kanka giriş iznin yok ya. Kanka vallahi yok.
Kanka sana çok arada kaldım. Hayır, bu da reddedildi. Sol dedem. Gel gel. Hemen bir yamuğunu bulalım senin de. Senin gözüm hiç tutmadı. Sen karı değilsin ama. Ama sen karı değilsin ya. Salak, burada öyle yazıyor çünkü. Ben ne yapacağım şimdi? Sen kadın değilsin. Yok umurum. Yürü git lan. Şerefsiz. Sen kız mısın oğlum? Oha, iki tane oldu lan. Üstünü kapatak da. 1.77'sin sandım. Boyun İyiymiş. Doğu Grestin Toska Doğu Grestin Landiforma bölgesi. Haydi geç. Geç haydi. Daha zamanım var. İki kişi de kontrol ederim. Ya. Bana şimdi pasaportsuz gelme ya. Geri zekalı. Ya sen nereye busun ya? Ne uyuşuyor mu? Geç geç. Geçme lan ya da. Geç ya. Yes be. Adamsın lan, hızlı geldin. 8 hafta duracaksın da. Ne yapacaksın, aktarma mı?
Orada John yazıyor. Ana bitmedi lan. Buga mı girdi? Lan. Lan. İlaç milaç yok lan. Kaynana geber. Al. Aa, dur videoyu bitirecektim. Evet, 6. gün oldu değil mi? Arkadaşlar boş kutudan boş ver. Bir Please Papers 2. bölümünde 3. bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.